Getirdin mi malı? Mal yok artık, yok. Para peşin.
Yok mu? Tamam sen de bittin. Konuşuyorum şimdi Sabri Bey'le.
Konuş. Sen borcunu öde önce.
Tu soyguncu. Belediyeye şikayet edeceğim. Sen görürsün. Ruhsatsız içki satıyorsun diye.
Et bakalım.
Tüh.
Gel buraya gel, seni bekliyoruz bir saattir.
Buyurun, iyi günler.
Ne istiyor yine o baykuş senden?
Ne isteyecek efendim bira? Başka ne derdi var ki sabah sabah?
Sakın ha duymayayım.
Katiyen efendim. Çatlasa damla yok. Buyurun, bu Ayla Hanım'ın barbunyası.
Kaç gündür nedir o Sedat Bey'in havaları öyle? Damadının cipinden inmiyor. Ayrıldı mı temelli hayduttan?
Ben kovdurtturdum efendim. Anlattım arkasından çevirdiği dolapları bir bir.
Aferin. Sonunda anladı demek ne mal olduğunu haydut.
Anladı efendim. Manavda da yakamızdan düştü çok şükür sahtekar.
Oh aman.
Dükkan da bizim idaremizde efendim. Getirelim ne emrederseniz. Taze taze.
Sağ ol evladım. Allah işini rast getirsin.
Sağ olun. Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Efendim erkencisiniz bu sabah maşallah.
Erkenciyiz efendim. Bilgiyle işlerimiz var da biraz.
Oh efendim ne güzel iş olsun da. Ne yaptınız, ev bulabildiniz mi?
Arıyoruz Sabri Bey.
Zor efendim. Ev işi zor bu zamanda. İnşallah gönlünüze göre bir yer bulursunuz.
İnşallah.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı gidiyor Sevim.
Bu da bizi laf atmadan duramaz ha. Vallahi bir gün bir taşla indireceğim camını çerçevesine ha.
Sakın bir şey söyleme Aydın.
Aman efendim değmez. Bir dakika ayık gezmiyor ki adam.
He, baykuş. Çak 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 çak.
Ya şu bizim gazetelere bir bakayım be Cafer.
Buyurun.
Hadi ama Aydın.
Tamam gidiyoruz sevgilim. Şöyle bir göz atayım. Bir lokma da ekmek koparalım.
Afiyet olsun.
Çok tazeymiş.
Üf Aydın, üf Aydın.
Efendim ne diyorsunuz bu siyasi gidişata? Siz bilirsiniz, çevreniz de var.
Rezalet, tam kör düğümü. Bu gidiş iyi değil Sabri Bey. Hepsi oy peşinde. O ona şantaj yapıyor, o ona şantaj yapıyor.
Aman efendim aman. Rezalet hakikaten ama siz yine ulu orta söylemeyin bunları. Yerin kulağı var. Biri kalkar, hükümete hakaret etti falan der Allah korusun.
Sabri Bey, sizi bekliyorum efendim. İşim var. Daha barbunyayı ıslatacağım. Verin şunları bana.
Buyurun.
27 saatimiz kaldı.
<laughs> Ayla Hanım, şimdi sizin saatinize de size de başlamayalım herkesin ortasında.
Nasılsınız Ayla Hanım?
Ah, siz de mi buradaydınız? Kusura bakmayın, göremedim telaşımdan. İyi günler.
İyi günler, ben de buradayım efendim.
Çıldırdı kadın, vallahi çıldırdı. Efendim müsaadenizle.
Hadi Aydıncığım, hadi gidelim, tamam.
Hadi sevgilim.
Buyurun.
Abi Bilge ne haber?
İyilik senden ne haber?
Benden de iyilik. Öpeyim. Özledim.
Ben de seni özledim. Nasılsın Ayşe Hanım?
Teşekkür ederim.
Halis, bu ne kılık oğlum?
Artist oldu artist.
He, banderas.
Hemen anladım.
<laughs> Hemen anlarım oğlum. Bizim işimiz bu. Hadi kendine iyi bak. <laughs>
Hadi sen de bu kıza iyi bak.
Halis! Sizde bira var mı? Alman birası.
Var Cemil amca.
Halis niye var diyorsun oğlum, ister şimdi.
Karışma bana. İstiyor musun Cemil amca?
Getir, iyi para veririm. Bahşişini de alırsın. Bu kapıcı kazıklıyor beni.
Tamam getireyim. Sinema parası.
Getir. Açıktan görürüm seni.
Cemil! Şimdi de bu çocuğu mu buldun? Aşk olsun sana.
Anam.
Yok bir şey Sevim. Konuşuyoruz.
Tüh! Konuşuyorsun ha? Gir içeri bakayım. İyice sapıttın ha. Bacak kadar çocuktan bira.